Canım.
Ya ama kim bu? Bu hayvan şimdi burada can çekişiyor.
Yani biz de olabilirdik. Ben yeni girdim eve.
Bodrum'da vatandaşlarca bakılan bir köpek daha tüfekle vuruldu. Mahalle sakinlerine büyük korku yaşatan olayda yaralanan köpek veteriner kliniğinde tedavi altına alınırken hayvanın röntgen görüntüsü ise yürek sızlattı. Olay dün akşam saatlerinde Dereköy Mahallesi'nde meydana geldi. Bir silah sesi ve ardından köpek çığlığı sesi duyan vatandaşlar bahçeye gittiklerinde bakımını üstlendikleri Gece isimli köpeğin yaralı halde yerde yattığını gördü. Pet taksi işi yapan Metin Gürel'in aracına alınan yaralı köpek, Çırkan Mahallesi'ndeki Stage Vets isimli hayvan hastanesine getirildi. Yaralı köpek burada tedavi altına alındı. Köpeğin röntgen görüntüleri ise yürek sızlattı. Vücudunda yaklaşık elli adet saçma bulunan köpek ameliyat edilecek. Köpeğe müdahale eden veteriner hekim Abdülkadir Çakır, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Dün akşam saatlerinde Dereköy civarında e, bu çocuğu av tüfeğiyle vurmuşlar. Hastanemize getirildi. E, hastanemiz yedi yirmi dört acil müdahale her zaman uygun olduğu için getirildi. Hemen müdahalesi yapıldı. E, çocukta yoğun şekilde vücudun bütün bölgelerinde saçma mevcut. E, yakın bir mesafeden ateş edilmedi muhtemelen. Hayati tehlikesi şu an için yok. E, hasta sahibi de çocuğun sahibi e, tespit edilmiş. Birazdan hastanemize gelecek. Hasta sahibiyle birlikte irtibata geçip çocuk bir ameliyat geçirmesi bekleniyor. Ameliyat planlaması yapacağız. Sonrasında e, çocuğu sağlıkla taburcu etmeyi planlıyoruz.
Abdülkadir Çakır, köpeğin saldırgan olmadığını da dile getirdi. Muğla Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkan Yardımcısı ve Bodrum Kent Konseyi Hayvanların Yaşam Hakkını Koruma Çalışma Grubu Avukatı Arzu Ayyıldız ise köpeği vuran kişinin kim olduğunun tahmin edildiğini dile getirerek hem köpeğin sahibinin ve hem de kendisinin suç duyurusunda bulunacağını ve olayın failinin ceza alması için mücadele vereceklerini söyledi.
Bir gösterebilirsek nerelerden yemiş saçmaları daha çok?
Saçmalar ağırlıklı olarak boyun bölgesinde. Ön sol skapula.